Biz bugün burada hayatının baharında minicik bir fidan iken bizlerden koparılan yaşam ve sevgi dolu kızımızın hatırasını ilelebet yaşatmak, bu anlamda yüzlerce fidan dikimi gerçekleştireceğiz. Narin kızımızın adının yaşatılması ve unutulmaması için her inançta, her kültürde kutsal kabul edilen sevginin ve canlılığın sembolü olan fidanı, ağacı seçtik. Narinimiz her nefeste yaşasın istedik. Hatıra fidanlığımızın Narin'in kalbindeki sonsuz sevgiyle büyüyüp gelişmesini, toplumun her kesimine bu sevginin nüfus etmesini, bu sayede sevgiden yoksun olan yüreklere bir nebze olsun sevgi tomurcukları ekmesini temenni ediyoruz. Ve diyoruz ki, Narin'e kim ya da kimler kıydıysa, kıyana kim yardım edip sessiz kaldıysa adalet önünde hesabı sorulsun. Çocuklar ölmesin, narinler yaşasın diyoruz arkadaşlar.
Narin kardeşimizin yaşadığı, Narin kızımızın yaşadığı, ondan önceki çocukların yaşadıkları hiçbirinin kabul edilebilir en ufak bir yanı yok. Hiçbir mazereti yok. Bizlerin, yetişkinlerin en asli görevi çocuklarımızı korumak. Bu ülkenin, bu vatanın geleceği olan çocuklara kimsenin el sürmesine izin vermememiz gerekiyor. Dilerim bir daha bu ülke böyle bir acı yaşamaz.
Yaşanan olayın vehameti herkesi derinden sarstı. Fakat birkaç şey söylemek lazım bu konuyu analiz ederken. Onlardan birisi de şu.
Olayı kimin yaptığı değil, aile bireyi olup olmaması değil, bir köyde olması değil. Orada bir mantalite ve davranış sorunu var. Bunu analiz etmezsek hiçbir zaman toplumdaki bu çürümüşlüğün, yozlaşmışlığın sebebini doğru tahlil edememiş oluruz.